MasterChef'te bu haftanın 5. ve 6. elenme adayı bakın fragmanda nasıl ifşa oldu. MasterChef tarihinde bir ilk mi gerçekleşecek? Çağatay'ın MasterChef hayatı bitecek mi? Bu duruma Acun Bey ve şefler bile dahil mi oldu? Bakın MasterChef'ten Çağatay'ın cezası ne olacak? Bu haftanın 5. ve 6. elenme adayları kimler oldu? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi bu bölüme damgasını vuran olay Mehmet Şef'le Çağatay'ın kavgası oldu. Bazı MasterChef severler Çağatay'ın yaptığını çok yanlış bulup Mehmet Şef'e hak verseler bile bazıları ise Mehmet Şef'in çocuk gibi yarışmacıları azarlamasına aşırı derecede kızgın ve genç bir delikanlıyı milyonlar önünde azarlarsan böyle dayağı yersin gibi paylaşımlarda bulunuyor. Arkadaşım sence bu kavgada Mehmet Şef mi yoksa Çağatay mı haklı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Zaten fragmanda bu haftanın son dokunulmazlığının net bir şekilde kırmızıların kaybettiğini bize gösterdiler. Çünkü Çağatay kavga esnasında üzerinde biz siyah üniformayı gördük. Bu da demek oluyor ki dün zaten dokunulmazlığı gitmişti. Bugün de siyah üniformayı giydiyse net bir şekilde kırmızılar kazanmıştır. Zaten bildiğimiz gibi ikinci dokunulmazlığın ve üçüncü dokunulmazlığın kaybedilmesindeki en büyük etkenlerden birisi Çağatay. Bu yüzden potaya giren 5. isim olacak. Diğer isim ise potadan ucu ucuna dün kurtulan Barış olacak. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.